Burada görmüş olduğunuz malzemeler tekstil endüstrisinin atığı olan bir malzeme.
Bir giysi formuna sokarak hani değerlendirme fikirleri aslında yaratmaya çalıştım.
Sürdürülebilirliğin temel amacı insan hayatının sürdürülebilirliğidir. Bunun da en önemli bileşenlerinden bir tanesini çevresel sürdürülebilirlik oluşturur. Biz çevrenin kirlenmesini önlemek adına bu şekilde dönüşüm gerçekleştiriyoruz ama bir de bunun ekonomik değeri var. Ülkeye oluşturduğu katma değer var. Milli gelire ciddi katkı sağlayacağını da buradan söyleyebiliriz. Öğrencilerimizin kendilerinin daha okulu bitirmeden, mezun olmadan önce çevreye karşı duyarlı olarak mezun olmaları ve kendilerini yetiştirmiş olmaları ayrı bir önem taşıyor.
Biz bu gönüllülük çalışmalarıyla e, çevre duyarlılığını kazandırmayı amaçlıyoruz. Kapaklardan ve plastiklerden bunları geri dönüştürerek yeni içerikler üretmeye çalışıyoruz.